Merhaba sevgili çocuklar. Tolga öğretmeninizden hepinize kucak dolusu sevgiler. Geçen videomuzda hatırlarsanız baba E'yi ve yavru E'yi nasıl yapacağınızı göstermiştim. Bu videomuzda ise merhaba Benekli, merhaba.
Merhaba.
Çok sabırsızsın. <laughs> Çok da tatlısın. Çocuklar, sizleri yeni bir arkadaşla tanıştıracağım. Gördüğünüz gibi bu sevimli arkadaşınızın adı Benekli. Benekli merhaba der misin arkadaşlarına?
Merhaba.
Evet Benekli. Ee, Benekli bundan sonra bizler böyle çalışma yaparken o da bize katılacak. Okuma yazmayı öğrenmeyi çok istiyormuş çünkü çocuklar. O da sizlerle beraber harfleri yazacak, öğrenecek, okuyacak, birleştirecek. Sizlerle beraber okuma yazmaya geçecek inşallah. Benekli, hazır mısın?
Evet.
Okuma yazma öğrenmek çok da kolay değil ama ancak çok çalışkan çocukların yapabileceği bir iş.
Ben çalışkanım zaten.
Tamam, sana güveniyoruz e, Benekli. Şimdi bizi güzelce dinle bakalım, tamam mı?
Tamam.
Evet, Benekli ile de tanıştınız. Şimdi Benekli de bizi dinleyecek ve baba L ve yavru L seslerini nasıl yazacağınızı göstereceğim. Çocuklar, evet, bu sesimizin adı L. L sesi çok böyle e, yazması çok kolay. İlk önce bakın görüyorsunuz, L sesini yazarken aynı baba E'de olduğu gibi bir tane dik çizgi çizeceğiz. İkinci hamlede de şöyle bir yan çizgi çizeceğiz. Bu kadar basit. İki hamlede yapıyoruz zaten, tamam mı? Baba L sesini. Şimdi hemen gösteriyorum. Bakın, iki hamle. Birinci hamlemiz, kalemimizi en üste koyduk. Çatıdan başlıyoruz L sesini yapmak için. Çatıdan başlayacağız. Bir ve iki. Bir kere daha gösteriyorum. Bir, iki. Çocuklar, baba L sesini yaparken bakın şurada daha iyi görüyorsunuz. Kalemin ucuyla gösteriyorum. Çatıdan başlayacağız. Ama baba E sesinde olduğu gibi bodruma inmeyeceğiz. Bodruma inmeden çatıda başlayacağız. Böyle dimdik bir çubuk çiziyoruz. Benekli, anladın mı?
Anladım.
Hadi bakalım. Şimdi bu sesimiz neymiş Benekli?
L.
Uuu, çok doğru. Tebrik ediyorum seni. Hemen öğreniyorsun bakıyorum da. Şimdi çocuklar, çatıdan başlıyoruz.
Bir, iki, bir, iki, bir, iki. Gördüğünüz gibi baba L sesi, ya, baba L sesini yazmak bu kadar kolay. Benekli, anladın mı nasıl yazıldığını? Kaç hamlede yazılıyormuş baba L sesi?
İki.
İki hamlede. İlk önce ne yapıyormuşuz? Bir tane dik çizgi çiziyoruz.
Dik çizgi.
İkinci hamlede yan çizgi çiziyoruz.
Yan çizgi.
Benekli, harikasın. Peki Benekli, sana bir şey sorabilir miyim? L sesiyle başlayan bir tane hayvan söyleyebilir misin bana?
Hmm.
Hadi hadi bul bakalım. Hadi Benekli, Benekli bulamaz ki. Benekli, hadi ama ben ve arkadaşların seni bekliyoruz.
Buldum.
Neyi buldun?
Leylek.
Vay şahane. Leylek L sesiyle başlıyor. Tebrik ederim seni. Peki L sesiyle başlayan başka ne söyleyebilirsin? Bir şey daha söyle hadi.
Limon.
Vay evet doğru. Limon L sesiyle başlıyor. Tebrik ederim seni Benekli. Aferin. Evet sevgili çocuklar, bu videomuz bu kadar. L sesini, yani baba L sesini nasıl yapacağınızı göstermiş oldum. Gördüğünüz gibi çok basit. İlk önce birinci hamlede bir dik çiziyoruz. İkinci hamlede bir yan çiziyoruz ve bitiyor. Ney temel kuralımız? Çatıdan başlayacağız ve kesinlikle bodruma inmeyeceğiz. Evet sevgili çocuklar, yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.